Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Cryptonomy projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, ekranda da gördüğünüz üzere Cryptonomy projesi aslında dijital varlıklarımızın ekonomisine katkıda yapmak için kullanacağımız bir proje ve buna pasif gelir elde edebileceğimiz bir proje diyebiliriz aslında. Çeşitli yatırımlar yaparak bu proje üzerinden pasif gelir elde edebiliyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yüz binlerce kişinin projeye katıldığından bize bahsediyorlar ve 170 binden fazla Cryptonomy kullanıcısı bulunuyormuş arkadaşlar. Toplam ödenen miktarlarda burada bizlere veriliyor. Ve yine burada vizyonlarından bizlere bahsetmişler. 74 milyon dolarlık bir yatırım fonları bulunuyor. Ek olarak yine 10 milyar dolarlık bir artı desteklenen miktarları var arkadaşlar. Buradan detayları inceleyebilirsiniz. Temel odakları aslında Web3 ve yine DeFi yeniliği. Ek olarak Metaverse ve GameFi, yine gördüğünüz gibi NFT'ler bunların arasında ve ödemeler ve ticaret de bunların arasında bulunuyor arkadaşlar. Yatırımlarımızın yine burada daha yüksek oranlarla kazanç sağlayabileceğimizi ek olarak olağanüstü şeffaflık konusundan bizlere bahsediyorlar. Yani şeffaf bir şekilde aslında ödemelerini vesaire gerçekleştiriyorlar. Yine burada Launch Pool var arkadaşlar. Bu Launch Pool üzerinden de gelirler kazanabiliyoruz ve ön satışlara katılabiliyoruz. Ek olarak burada anında fon alabiliyoruz ve kriptomuzu koruyabiliyoruz. Gördüğünüz gibi ödünç alabiliyoruz burada. Ödünç alma kısmı var. Ek olarak varlıklarımızdan %180'e kadar APY oranı kazanabiliyoruz arkadaşlar ve günlük ödemelerle de gelirler kazanabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi havuz kısmı var mesela. Bronz sözleşme yaptığınızda arkadaşlar, yatırım yaptığınızda burada kazanacağınız miktar sizlere veriliyor. Yine staking'den kazanacağınız miktar mesela bir aylık bir yatırımda 1 Bitcoin'den gördüğünüz gibi 1 Bitcoin'iniz 1.02 Bitcoin oluyor neredeyse. Bu bir aylık kısım tabii ki. 12 aylık kısma baktığınızda iki katından daha fazlaya katlıyor. Yine burada gördüğünüz gibi kriptomuzu satmadan da harcayabiliyoruz. Buradan Cryptonomy kartı çıkarıp bu kart üzerinden de satın alma işlemleri vesaire gerçekleştirebiliyorsunuz. Cryptonomy gerçekten çok çok büyük bir proje. Hani bu tarz projeler zaten bulunuyor piyasada. Fakat Cryptonomy'nin de bu projeler arasına girdiğini sizlere belirtelim. Şimdi bizi ilgilendiren bir diğer kısım tabii ki de arayüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yatırım yaptığınızda kazanacağınız miktarları görüntüleyebiliyorsunuz. Şu anda benim balansımda 5800 dolarlık bir kısım bulunuyor. Burada mesela Launch Pool'a girmek istiyorsanız arkadaşlar çıkan tokenları görebilirsiniz buradan. Bu tokenların Launch Pool'una buradan giriş yapabiliyorsunuz. Ek olarak Flexible kısmına tekrardan geldiğimizde buradan deposit gerçekleştirebilirsiniz. USDT kısmı var mı ona bir bakalım. Evet, Tether kısmında mesela depositinizi gerçekleştirmek istiyorsanız minimum deposit 100 dolar arkadaşlar. Yine Buradan staking miktarını, APY oranlarını vesaire görüntüleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi mesela bende bulunan kısmı buraya deposit edebiliyorum ben. Yine transaction kısımlarını vesaire buradan görüntüleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi wallet'ımıza geldiğimizde arkadaşlar burada ben de tabii ki BTC'de, Ethereum'da, XRP'de miktarlar bulunuyor çeşitli. Mesela buradan biz bir USDT ile deposit gerçekleştirelim arkadaşlar. Max kısmına girdiğinizde depositimizi evet şu anda kolay bir şekilde gerçekleştirdik. Tekrardan USDT kısmına bir bakalım. Bunun APR oranı arkadaşlar gördüğünüz gibi %30 olarak bizlere veriliyor. Bir sonraki ödülümüz de 4 saat sonra gelecek. Gördüğünüz gibi 0.24 USDT'lik bir ödül verecek. Yani aslında bu USDT ödüllerinin de 4 saatte bir yattığını sizlere belirtelim arkadaşlar. Ek olarak mesela BTC ile bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Yine max kısmından fullleyelim bunu. APR oranı gördüğünüz gibi %24.72 arkadaşlar. Bunun işlemini de şu anda gerçekleştirdik. Yine Ethereum kısmı var mesela. Bu Ethereum kısmında da APR oranı %25 arkadaşlar. Mesela bunun depozitini de hemen gerçekleştirebiliyorsunuz. XRP'nin APR oranı gördüğünüz gibi %28. Burada aslında mantıklı olanlar, yüksek olanlar tabii ki. Ama mesela XRP'nin %28'miş arkadaşlar. Dogecoin'in de fena değil. Yine mesela diğer pariteleri de görüntüleyebiliyorsunuz. Birçok parite var. Yani Illuvium'un bile burada token'ı bulunuyor arkadaşlar. Bunların hepsini buradan inceleyebilirsiniz. Fixed kısmına geldiğimizde arkadaşlar burada yine APY rate'lerini görüntüleyebilirsiniz. Dediğimiz gibi birçok parite bulunuyor. O yüzden bu pariteleri düzgün olarak seçmeniz lazım. Bu pariteleri seçerek aslında buradan yatırımınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada yine loan kısmı var arkadaşlar. Bu loan kısmında da borç alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bunu yapmak için VIP 2 olmanız gerektiğini sizlere belirtiyorlar. Yine bu kısımda arkadaşlar ayarlar vesaire bulunuyor. Referans kısmı da var. Referans linkimi zaten sizler için aşağıya ekleyeceğim. Dediğimiz gibi wallet kısmına tekrar bir gelelim arkadaşlar. Hani eğer para yatırmak istiyorsanız buradan zaten mesela Bitcoin adresini buradan yatırıyorsunuz. Ek olarak USDT yatırmak istiyorsanız USDT kısmına da yine buradan stable coin olarak QR kodla ya da ERC20 adresinizde yatırım yapabiliyorsunuz. Tabii ki TRC, BEP20 ve Solana ağlarını da destekliyor arkadaşlar. Yine exchange kısmına geldiğimizde burada swap işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan mesela Bitcoin'den USDT'ye bir swap yapabiliyorsunuz. Kolay bir şekilde bu swap işlemlerini de gerçekleştirebiliyorsunuz. Arayüz için sizlere aktaracağım aslında detaylar bu şekilde arkadaşlar. Cryptonomy genel olarak pasif gelir kazanabileceğimiz bir platform. Yine arkadaşlar burada hoş geldin kutuları bulunuyor. 10.000 dolara kadar gelir kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada referans linkimizle gönderim yapacağız ve burada Referans linkinden eğer yatırım yaparsanız ve katılırsanız hoş geldin kutularının kilidini açabiliyorsunuz ve 10.000 dolara kadar ödüller kazanabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi aslında sizlere aktarabileceğim detaylar genel manada bu şekilde. Tabii ki Cryptonomy gerçekten güzel bir proje olarak görünüyor ama tabii ki her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.